Öncelikle SPK'nın yasal uyarısını hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi alsat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, merhabalar. Şimdi arkadaşlar, sosyal medyada devalüasyon olacak diyerekten insanları böyle kaosa sürüklemeye çalışan ve sizi borsadan uzaklaştıran o kişilere sesleniyorum. Şimdi onların ses kayıtlarını ve görüntülerini de paylaşacağım. İsterse beni şikayet etsinler. Umurumda değil. Biz her zaman küçük yatırımcının yanındayız. Küçük yatırımcıyı korumak zorundayız. Şimdi devalüasyon olacakmış. 2024'te başladılar. Devalüasyon olacak, devalüasyon olacak, devalüasyon olmadı. Şimdi 2025'te devalüasyon olmak zorunda diyenler var. Nedir devalüasyon? Şimdi dolar atıyorum 35 ise 50 olacak, 60 olacak. Biz Avrupa'dan çok pahalıyız. Devalüasyon olsun ki Türk parasının değeri düşsün. Bunun peşindeler ya. Almışlar zamanında dolarları, euroları kasalarına doldurmuşlar. Vay efendim biz enflasyondan dolayı zarar ettik. Biz nasıl devalüasyonu kışkırtırız ve para kazanırız? Peşinizdeyiz. Peşinizdeyiz. Sizi küçük yatırımcıya yem etmeyeceğiz. Her zaman sabırlı olan kardeşim, lütfen şurada 1-2 ay daha sabret. Borsada adam gibi hisselere geçmenin zamanı geldi. Zamanı geldi. Suriye yapılandırmasında Türkiye yine birinci aktör. Ukrayna savaşı biter ise Rusya Ukrayna, Türkiye birinci sırada aktör, geç kalma. Beklenti önceden satın alınır. Beklenti bittikten sonra hikaye biter. Borsa düşmüş kalkmış, bu önemli değil. Sen sağlam ve güçlü. Hep ne dedik? 2024'ün sonunda arkadaşlar 2025 yılından daha başlamadan ulaşım, ulaşım, iletişim dedim. Savunma dedim. Aselsan nasıl gitti? Turkcell yılbaşından bu tarafa %16. Aynı şekilde Türk Telekom %16-17. Ne oldu enerji diyenler? Yok şu olacak, yok bu olacak diyenler, balon olmuş hisselere yönlendirenler ne? Şimdi sesiniz neden çıkmıyor? Devalüasyon olacak an meselesi diyenler neden sesiniz çıkmıyor? Bakınız, bir dakikanızı alacağım. Bakınız arkadaşlar. Bakınız arkadaşlar, bakınız. Konuşmaya bakar mısınız? Ne diyor bak, ne diyor? Bak.
Siz kötü niyetli değilseniz, bak ben almışım dolarları, dövizi, önemli euro almışım, altını da almışım misal, bankaya yatırmışım. Zaten yatırmış, sana teslim etmiş paralarını. Bu adamlara diyorsun ki sen bana teslim ettin ama bunu çevir ya, TL'ye çevir diyorsun. Arkadaşlar ben zaten devalüasyon yapmayacaksam, sizin cebinizdeki parayı eritmeye niyetli değilsem, %60'ını, 50'sini, 70'ini para basarak, tamam mı? Neden zaten korkayım ki? Paranı ister dolarda tut, ister euroda tut, ister altın.
Gördünüz. Gördünüz. Bakınız.
Devalüasyon olursa veya 2025'te bir devalüasyon olursa, ki olmak zorunda, yani bu olacak iş değil. Türkiye'nin şeyden pahalı olması, <laughs> Avrupa'dan pahalı olması olacak iş değil.
İşte gördünüz arkadaşlar. Hala devalüasyon çılgınlığı yapıyorlar. Hala. Olmadı ya. Olmadı ya. Parayı euroya, dolara yatırdılar. Kazanamadılar. Şu anda 2-3 aylık süreçte en çok kazandıracak şey benim tahminim, kafam rahat etsin, risk almasın, 2-3 ay. 3 aylık. Götür bankada faize yatır, faiz yiyorsan. Ben yatırmıyorum, ben faize karşıyım. Ben faiz yemiyorum. Ha, yesem yapardım 2-3 ay. 2-3 aylık süreçte borsada yine dalgalanmalar olacaktır. Ama devalüasyon olmayacak. Çıldırdılar. Sanki bir yerden düğmeye bastılar. Herkes devalüasyon olsun diye uğraşıyor. Dolar neden 60-70 olmadı? Biz neden para kazanamadık? Euro neden 60-70 olmadı? Biz para bunları boşuna mı aldık? Borsaya da giremedik. Çünkü dolar aldık, bekliyoruz ya. Buradan bozdurmayalım. Hala ümitleri var. Hala bir hayalleri var. Merkez Bankası'nın rezervleri dolmuş dolduğu kadar. Sıkı mali politikası uygulamaya devam ediyor. Asla ve asla istediğiniz fiyata dolar gelmeyecek. Küresel piyasalardaki sıkıntılardan dolayı Trump'ın yok Süveyş kanalı bizim olacak, Grönland bizim olacak, Çin Tayvan gerginliği azalacak, şu olacak. Tam altında biraz hareket olabilir. Merkez Bankası doları neden peki dolar euro yükselmedi? Faizleri artırdı. Ve burada başarılı oldu. Şimdi faizleri geri çekiyor. Düşürmeye başladı ya. Şimdi Ocak ayı enflasyonu bekleniyor. Bu önümüzdeki Cuma günü ayın 7'sinde. Orada da enflasyon 4'ün altında gelirse borsa uçar. Ama 4,5 ve 4,70 o civarda gelirse beklenti dahilinde borsada dalgalanma 2 ay daha. 2 ay daha sabır. Göreceksiniz. 2 ay daha sabır diyor. Göreceksiniz.